Bu akşam Ünlüler takımından veda eden isim. İbrahim Yattara. Evet Yattara, seni dinliyoruz.
Evet. Ben şimdi söylenen bir şey yok yani. Ben burada ailemle bıraktı, geldi burada. Yani burada elinden gelen fazlasıyla yaptı. Yani oylama bugüne kadar karar verdi. Ben yani söyleyeceğim bir şey yok. Sadece ben arkadaşlar başarılar dileyeceğim. Ve inşallah böyle şey yani ben söyleyeceğim bir şey yok. Ben yani gerçekten ben bir şey söylemek gerek yok. Ama başarılar dileyeceğim arkadaşlar.
Evet, Yattara ben birkaç şey söylemek istiyorum. Bu bilgiyi bugün vermek zorundayım. Çünkü oylamada üçünüz de gerçekten çok oy aldınız. Yani öyle değişik bir oylama oldu ki üçünüzün de oyu çok fazla ve başka ikili olsaydı belki karşında benim gördüğüm kadarıyla %90 ihtimalle kalacaktın gibi görüyorum. Çünkü ciddi derecede oy aldın ama iki rakibin de ciddi derecede oy aldı. Bunu ilk defa şu ana kadar söyleyeceğim. Çünkü bunun gizli kalmasını istemiyorum. Burada çok oy alıp elenen bir yarışmacı olmuş olacaksın. Bunu bilmeni istiyorum. Seyircilerimiz seni gerçekten sevmiş ve ciddi derecede oy da vermişler. Karakterinle ilgili söyleyebileceğim tek bir şey. Seni Survivor'da tanıdım ama çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Çok ortak şey konuşabilecek gibi de hissediyorum. İnşallah ileriki hayatımızda da bol bol görüşürüz. Yani ben burada bir dost kazandığımı düşünüyorum. İçtenliğini bütün Türkiye gördü. Yani Survivor bence sana Trabzonların zaten sevgilisisin ama bütün Türkiye'de sevildiğini hissettirecek diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkürler Acun abi. Sadece ben bir şey söylemek istiyorum. Ben burada gelmeden önce ben burada kimse tanımıyorum. Ama burada geldiğince ben bu arkadaşlar tanıştı. Gerçekten ben çok mutluyum. Muhteşem bir arkadaşlar var burada ve karşı takım gerçekten çok iyi bir arkadaşım.